Aksaray'dayız, Sultanhanı'ndayız. Aksaray Sultanhanı'nda buralarda çok meşhur. Ne dediler? Sarı çizmeli hanım ağanın yanına gidin dediler. Tarım İl Müdürümüz Merve Hanım da bize yardımcı oldu. Geldik. Bize bir kendini tanıtır mısın?
İsmim Gülcan. Evliyim.
Heh.
Beş çocuk annesiyim. kırk iki yaşındayım.
Beş çocuk. Maşallah.
<laughs>
Beş tane çocuğu var. Kaç tane de bu ineklerden çocuğun var?
İneklerden bayağı var.
Bayağı da var.
Altı burada var. Diğer tarafta sütten çıkmış var.
Yeni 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 daha dün olmuş sevgili seyircilerim. Şu kahverengi olan yeni olmuş. Bu bir haftalık mı? Bu ne kadarlık?
Yo, bu bir aya yaklaştı.
O bir aylıkmış, pardon, bu bir aylıkmış. Bu iyice canavar gibi olmuş maşallah.
Evet. O dün gece doğdu.
Dün gece doğmuş. Bu güzellikler içindeyiz sevgili seyircilerim. Kaç senedir yapıyorsun?
İlk önce iki bin yedide başladık. Eşimle evlendik. Eşim askerden geldikten sonra e, altınlarımızı sattık.
Heh. Heh.
Benim altınlarımı.
Hayvancılığa başladınız.
Evet, on iki inekle başladık o zaman. on iki inek, on ikide buzağısı vardı.
Maşallah.
Daha sonra e, ineği, o zamanlar inek fazla para etmiyordu, süt fazla para etmiyordu. İneği satıp koyuna çevirdik. Bir süre koyunculuk yaptık. Şimdi de iki bin on dokuzdan bu yana e, inekçiliğe tekrar döndük. Hayvancılık yapıyoruz. Bu şekilde üretiyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi tamamen kendini hayvancılığa adamış sarı çizmeli hanım ağamız güzellik. Merve Hanım, nasıl teşvik ettiniz bu buralardaki böyle hayvancılığı? Nasıl bir çaba gösterdiniz? Ne yaptınız?
Biz yaygınlaştırmak için elimizden geleni ilçe tarım olarak onların sürekli e, her ihtiyaçlarında yanında olarak yardımcı oluyoruz. Zaten bakanlığımızın, Cumhurbaşkanımızın e, desteklemeleri var, katkıları var. Onları daha kolay ulaşabilmelerini sağlıyoruz. Onları kaçırmamalarını sağlıyoruz. Yardımcı oluyoruz. Onlar ürettikçe biz de mutlu oluyoruz.
Tütünü falan nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Biz e, sütçüye veriyoruz.
Ha. Peki senin gibi hanımlara ne tavsiye edersin?
Aslında amacım kadınların da e, çiftçilik yapabileceğini göstermeye çalışıyorum. Ya isteyen her kadın bu mesleği yapabilir. E, üstesinden gelinmeyecek bir iş yok. E, isterlerse, evet, yeter ki istesinler, üretmek istesinler yeter ki.
Yeter ki istesinler. Bakın hanım kardeşlerimize çok güzel bir mesaj verdi. Herkes istedikten sonra yapabilir dedi. Bunları da kendiniz mi yetiştiriyorsunuz?
Evet, biz bahçemiz var yaylada, tarlamız var, e, yayla evimiz var.
Ha.
Orada e, ekip biçiyoruz, tarlamız var biraz, bahçe ekiyoruz. Ürünlerimizi kendimiz yetiştiriyoruz yazından.
Evet sevgili seyircilerim, gördüğünüz gibi hanıma herkese örnek olacak bir hanıma hakikaten kendisine çok teşekkür ederiz. Hanıma kardeşim, bu yeni doğmuş, bunu ne zaman emzireceğiz?
Onun saati geldi hocam, biraz sonra, evet.
Geldi mi? Hadi bir emzirsek ya, onu bir gösterelim bakalım seyircilerimize.
Tamam.
Bak oğlan da nasıl çalışıyor, oğlanı bir gösterin.
Emzirelim.
Bak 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 neler yapıyor bak.
Evet.
Bak.
Çalışır ama sizin üzerinizi kirletmez inşallah.
Gel bakalım hanıma, neler yaptın, ne yaptın?
Hocam ineğimizi aldık, sağma sağdım.
Ha.
Şimdi de buzağımızı besleme zamanı.
Evet sevgili seyircilerim, bu da buzağların, sen tut bakalım şimdi. Bu da buzağların biberonu. Bakalım şimdi verebilecek miyiz?
Hocam bu ilk sütü ya, benim biberonla ilk emişi,
Öyle mi? Ha, o zaman sen yap bunu, ilk fırsatta ben yapamam bunu da.
yoksa tutturamayız.
Evet, hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi bakalım anne sütünü alacak ilk defa.
Göremiyorum ama.
İlk defa alacak.
Şey, annesini emdi hocam da biberonla ilk emişi.
Ha, al, yapar.
Bu biraz
Dur ben şunu tutayım sana.
Önce parmak. Zaten alıştım, tadına vardım hemen tutar.
Tadına vardım hemen tutar bu.
Bırakmaz. Evet, şimdi şimdi tadını aldı. Biberonla ilk emmesi. Annesini emmiş ama gözler mözler böyle mayıştı sevgili seyircilerim. O kadar zevkli ki şu anda zevkten dört köşe gözler falan böyle kayık kayık yap emiyor. Bu Nazlı'ymış sevgili seyircilerim. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir aile. Oğul burada, baba burada, anne burada. Çocuklar da öbür tarafta hizmet ediyor. İşte işte gel, gel bu canavarın biri de burada.
Buzağları emzirmek hocam küçük oğlum Şafak'a ait. Onu görevlendirdik biz.
Ha, onun görevi.
Evet, o emzirir.
Ha. Rabbim ne kadar güzel yaratmış, ne kadar değişik şeyler oluyor sevgili seyircilerim. Bir günlük beni doyurun doyurun diye bağırdı. Daha bir günlük bakın hemen şimdi doğdu bakın ama karnı da şişti hakikaten. İyice rahatladı. Hadi inşallah bakalım yarasın, şifa olsun.
Hocam daha fazla rahatlaması olurdu aslında, biraz sonra <laughs> bir şeyler yapabilir.
Olsun, yapsın yapsın, rahatlasın iyice. Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Daha hala aranıyor.
Evet. Tamam artık doydun abi.
Yeter.
Vallahi sevgili seyirciler, o kadar güzel yoğurt yapmış ki. Şimdi ben de rica ediyorum bacımdan, hazır süt varken bize şu güzel yoğurdu nasıl yapıyor, bize onu bir öğretsin. Hadi buyur geçelim, bize şu yoğurdu bir öğret.
Tamam, buyurun gidelim.
Hadi buyurun gidelim bakalım. Geç bakalım, geç. Önden göster bize.
Sağ olun, buyurun.
Şimdi kardeşimiz bize o güzel ayranını, o güzel yoğurdunu nasıl yapıyor, onun püf noktalarıyla anlatacak. Şimdi sütümüzü gördüğünüz sağdık, geldik. Şimdi koyalım ocağımıza bakalım kardeşim. Şimdi
Kaynamaya başladıktan sonra on dakika kaynatıp alıyorum. Çok fazla kaynatınca eşkiliyor.
alıyorsun. Sonra ne yapıyorsun? Bir
Ar- arada bir karıştırıyorum ben.
Ha, şimdi püf noktası orada. Sütü aldı.
Evet.
Soğurken arada bir gelip gelip karıştırıyor.
Evet, karıştırıyorum.
Doğru mu?
Evet, kaymak kalın tutuyor, tuttuğu için yoğurdumuz cıvık oluyor.
Yani kaymağı yükü vermesin, bütün yoğurdun içine yağı dağılsın diye yapıyor.
Evet.
Şimdi bir bekleyelim kaynasın. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz. Evet sevgili seyircilerim, yaklaşık bir on beş dakika kadar oldu. Sütümüz kaynadı. Hadi dikkatlice şöyle elin yanmasın. Dikkatlice al. Elin yanmasın.
Yanmaz.
Nasıl yanmıyor ya?
Ya ben alıştı hocam benim hayvancılıkta.
Vallahi biz tutsak hemen yapışıveriyor.
Ellerimiz iyice nasırlaştı hocam. Alıştı sıcağa soğuğa.
Ha, peki. Vallahi sıcak sevgili seyircilerim, yani sıcak da değil. Evet, şimdi böyle bekleyecek miyiz şimdi?
Evet, şimdi e, ben soframızla saracağım bunu.
Mayalanmaz önce bekleyeceğiz. Hı. Saralım, soframızla saralım.
Evet, sofra beziyle kenarlarından sarıyorum.
Bazı yerde peşki deriz, bazı yerde sofra bezi deriz.
Evet.
Şimdi saracak, onu bekleyeceğiz. Yavaş yavaş ılınsın ki mayalanma kıvamına gelsin. Onu nasıl anlıyorsun, ne yapıyorsun?
Ben serçe parmağımla kontrol ediyorum.
Kaç sayıyorsun, kontrol ediyorsun.
Kontrol ediyorum. Hafif yakıyor serçe parmağımı.
Hafif yakacak.
Evet.
Ha.
Yoksa e, sıkı tutmuyor.
Maya olmuyor.
Evet.
Şimdi burada diyor ki ara ara ben bunu gelip karıştırıyorum.
Evet.
Tahta kaşıkla mı karıştırıyorsun?
Kaşık, kaşıkla. Fark etmiyor. Tahta kaşık da olur.
Fark etmiyor.
E, demir, demir kaşık da olur.
Tahta daha iyi olur. Ha. Evet, tahta kaşıkla ara ara karıştırıyormuş.
Ben evet. Kaymağı yüzüne geldikçe karıştırıyorum.
Sebebi heh, kaymağı da içine karışsın diye.
Evet.
Bizler mesela beklerdik, böyle beklemememiz lazımmış.
Ben beklemiyorum.
Evet.
Son son yoğurdu çalacağım zaman ince bir kaymak geliyor, o kalıyor yüzünde.
Şimdi. Evet. Tamam. Tamam. Şimdi biraz bekleyelim sevgili seyircilerim. Ilısın, tekrar geleceğiz.
Evet, şimdi ılınıp ılınma yani maya kıvamına gelip gelmediğini bakacağız bakalım.
Evet hocam, ben serçe parmağımı kullanıyorum hocam sürekli. Sütümüz tam kıvamında.
Tam kıvamında olmuş. Hafif yakması lazım diyor. Parmağımı yakacak diyor.
Evet. Hafif yakacak ki cıvık olmayacak yoğurdumuz.
Yakacak. Cıvık olmayacak o zaman. Evet.
Şimdi mayasını katacağım ben.
Mayasımızı sütle mi karıştırıyorsun? Ne yapıyorsun bunu?
Evet. Önce yoğurdumuzu bir böyle karıştırıyorum ki dağılsın, topaklanmasın.
Karıştırdık. Topaklanmadı.
Ondan sonra biraz süt alıyorum.
Süt alıyoruz, karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi güzelce karıştırdık. Sonra bunu herhangi köşesinden falan değil, her yerine döküyorsun ve karıştırıyorsun.
Sonra yavaş yavaş döküyorum. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Evet. E, isteyen kaymağının karıştırmasını istemeyen yavaş yavaş döküp kenarda karıştırıyorum.
Ha. Ha. Kaymak olsun istiyorsanız fazla karıştırmayın diyor.
Kaymak.
Ama kaymak olmasın diyorsanız yoğurdum yağlı olsun, kesek yoğurt diyorsanız böyle yapın diyor.
Evet.
Evet, şimdi onu da yaptık. Sonra şimdi kapağımızı kapayacağız. Heh.
Ben bunu çullayacağım hocam.
Şimdi çullayacağız.
Örteceğim, örteceğim.
Hadi çullayalım bakalım.
Evet. <laughs>
Ne kadar bekleyeceğiz burada hanıma?
Ben burada dört saat bekletiyorum.
dört saat bekleyeceğiz.
Evet.
dört saat sonra gelelim. Buzdolabına koymadan önceki halini görelim. Hadi buyurun gidiyoruz. dört saat doldu. Hanım ağanın yanına geldik. Yoğurdumuza bakalım ne oldu. Hadi bir bakalım, bismillah diyoruz.
Hocam inşallah güzel olur.
Evet. Oo, harika olmuş. Peki şimdi bunu buzdolabına mı koyacağız?
Yoğurdumuz. Evet hocam, buzdolabının, buzdolabının derecesini yükseltiyorum.
Harika olmuş. Heh. Tamam.
Bunu koyuyorum.
Hadi kapatalım. Sen yükselt bakalım şimdi koyalım.
Bir, bir gün boyunca hocam, bir gün boyunca bir gün boyunca yoğurdu kesmiyorum ben.
Hadi aç bakalım dolabı. Ha.
Hocam şu alt kısma koyasın.
Evet, şuraya koyalım. Derecesini de yükseltiyoruz. Bir gün boyunca duracak böyle, öyle mi?
Evet, bir gün boyunca ben kesmeden durduruyorum. Bir gün sonra yemeye başlıyoruz.
Ha. Evet.
Sıkışıyor yoğurt.
Evet. Sevgili seyircilerim, tam bir gün beklemesi lazımmış. Biz onu artık göremeyeceğiz. Bize püf noktalarını söyledi hanıma. Bir güzel bir yoğurt yaptık. Sizler de benim tavsiyem kendi yoğurdunuzu mümkün olduğu kadar kendiniz yapınız. Neden? Anneciğinizin ya da yapanın enerjisi geçiyor kardeşler. O çok farklı bir şey.
Evet.
Hadi hanıma çok teşekkür ederim. Şimdi içeriye geçelim bakalım başka neler göreceğiz.
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.